Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün İzmir Menderes Çamönü Mahallesi'nde bulunan Süleyman Ağa çiftliğindeyiz. Yanımızda işletme sahibimiz, çiftlik sahibimiz Süleyman Memeli Beyefendi bulunmakta. Süleyman Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel bir sabahtaydık. Geldik, kahvaltımızı yaptık, sohbet ettik, çiftliğimizi gezdik. Şimdi sizlerle beraber çiftliğimiz hakkında ve kurbanlıklarla alakalı Süleyman Bey'den bilgi alacağız. Süleyman Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Ee, Süleyman Ağa çiftliği kimdir? Sizlerle alakalı, çiftliğimizle alakalı biraz sizleri tanıyalım.
Nasıl yani şimdi Süleyman Ağa çiftliği nedir? Yani işte biz başladık, sıfırdan başladık. Bu hallere geldik yani çok şükür Allah'a.
Kaç yıldır peki?
Yaklaşık yirmi seneden beri bu işi yapıyorum yani. Evet.
Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Tabii ki burada küçükbaş, büyükbaş, gerçekten bir çiftlikte olması gereken, işte hindisinden, tavuğundan, kedisi de köpeği de bir çiftlikle alakalı aklınıza ne geliyor?
Evet.
Bütün e, canlı çeşitleri burada var. Biraz sizlerden e, duyalım. Burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Ya şimdi kurbanlık, adaklık, yani her türlü yani burada işte hayvanlarımız var, damızlık ineklerimiz var, süt sığırcılığı yapıyoruz yani. Her türlü yani elimizden geldiği kadar çalışıyoruz yani.
Zaten şöyle bir şey söyleyeceğim. Önümüzdeki süreçte e, dini bayramımız, kurban bayramımız evet. zaten yaklaşıyor. Aynı zamanda burada kurban satışlarımız devam ediyor ama evet. aynı zamanda kurban satışı yaptığımız için burada farklı bir hizmet olarak da yani ekstra buna ihtiyaç olarak da burada aynı zamanda kesimhanemiz mevcut. Evet.
Evet, kesimhanemiz mecbur şey var yani e, işte burada ya insanlar yani bizi arıyorlar, müşterilerimiz var mesela, arıyor bizi. Biz ona göre adamlar anlatıyor bize, diyor ki şu şu istiyor şekilde hayvan istiyoruz diyorlar. Biz de o şekilde hayvan veriyoruz yani, herkese hizmet sunuyoruz yani.
Peki hani buraya gelemeyenler, örnek veriyorum uzaktalar, buraya gelecekler. Ee, tabii ki yirmi yıllık bir tecrübe var, yirmi yıllık bir güvenilirlikle yapmış olduğumuz için kalitesi var. Bir geçmişimiz var, sağlam bir temelimiz var. Ee, telefonda aradıkları zaman e, rezervasyon randevu almalarına gerek yok dedi Süleyman. Kendileri de burada oldukları için yedi yirmi dört diledikleri zaman gelip hem e, buradaki e, kurban satışımızla alakalı, farklı işte adak satışımızla alakalı, kesimhaneyle alakalı diledikleri zaman bilgi alabilirler. Peki Süleyman Bey, son olarak ekran başında izleyenlerimize gelip tabii ki bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize kurbanlık alacaklar ama e, Türkiye'nin her bir yerinden izleyenlerimiz var. E, bizden değil de normalde kurbanlık zamanı olduğu için kurbanlık alacaklara kurban alırken nelere dikkat etmeliler?
Vallahi öncelikle hayvan sağlığı, hayvanın sağlığı, kapak atması, efendime söyleyeyim kapak dediğimiz şey diş olayı yani iki yaşını doldurmuş olması. Yani burada bir güven olması lazım. Yani bize şimdi müşterilerimiz sağ olsun bize güveniyorlar. Telefonla adam kurbanını ayıttırıyor. Müşterimiz yani telefonla bizi kurbanını ayıttırıyor. Hissesini ayırıyoruz yani. Saatini veriyoruz. O saatte geliyor. Kesimini yapıyoruz. Hatta hocalığını da kendim yapıyorum yani tedbirini, yani duasını falan kendim buyuruyorum. Çünkü güzel olsun diye. O şekilde hizmet veriyoruz yani.
Yani o zaman şöyle söyleyeceğim. Buraya geldiğimizde hem e, dini bütünlük ve inançlarımıza göre tasavvufi bir kesim aynı zamanda yapılıyor.
Evet. Evet.
Aynı zamanda da hijyenik bir ortamda kesimhanede bunlar yapılıyor.
Evet.
Süleyman Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden, ayırmış olduğunuz kıymetli vaktinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet efendim, bugün İzmir Menderes Çamönü Mahallesi'nde bulunan SÜLEYMANAĞA Çiftliği'nde yanımızda Süleyman Bey bulunmaktaydı. Öncelikle e, başta kendisi olmak üzere ailesine, eşine, çocuklarına çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğinden dolayı. Sizler de en kısa zamanda e, buraya gelip çiftliğimizi en azından bir görün, çayımızı, kahvemizi için burada ikramlarımızda bulunun. Aynı zamanda kurbanlık için de paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından Süleyman Bey'e ulaşabilirsiniz. Başka bir yerdeyseniz de kurbanlık alacaksanız da bir fikir alma ihtiyacınız varsa yine Süleyman Bey'i dilediğiniz zaman arayıp kurbanlıkla alakalı bilgi alabilirsiniz diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.